Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte başkent kartı nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Hemen videomuza başlayalım. Başkent kart Ankara içerisinde kullanımı bulunan kartlardan biridir. Fatura ödeme, para yatırımı ve ulaşım alanında başkent karta ihtiyaç duyulmaktadır. Gaz ödemeleri başta olmak üzere tanımlı faturaların yatırımı işlemleri başkent kartla yapılıyor. Başkent kartı kullanmak için başkent karta sahipseniz içerisinde para olması gerekiyor. E, ardından işte normal bir banka kartı gibi de tüm dünyada bu başkent kartınızı kullanabilirsiniz. Bu aktarımı da sizler için gerçekleştirelim. Yani başkent kartın kullanımı içerisinde para varsa istediğiniz yerden başkent kartınıza para yatırabilir ve başkent kartınızı e, kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.